Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Konumuz 4. sınıflar için kelimeden kelime türeten ekler. Yani bir diğer adıyla yapım ekleri. Yapım eki nedir? Yapım eki bir kelimeden farklı bir kelime türeten ektir. Kelimeye gelen ekle birlikte kelimenin anlamı tamamen değişmekte. Örnek verelim. Kitap, kitap kelimesinden lık eki eklediğimizi düşünelim. Kitaplık kelimeden farklı bir kelime yaptık. Kitap, okunan bir nesne, kitaplık, kitapların dizildiği, kitapların konulduğu yer. Anlam tamamen değişti. Şimdi en çok kullanılan ekleri sayalım. L, li, lu ve lü. Örnek verelim. Kurt, kurta lu eki ekleyelim. Kurt, kurtlu. Kurt bir böcek, kurtlu ise bir nesnenin içini kurt sarmış anlamında anlam değişti. Kurtlu elma. Kurt, kurtlu. Anlam değişti. Diğer eklerimiz lık, lik, luk, lük ekleri. Bir tane örnek verelim. Kalem, kalemlik. Kalem yazma aracı, kalemlik ise tamamen anlam değişti. Ne oldu? Kalemleri koyduğumuz kap anlamına dönüştü. Kalem başka bir şey, kalemlik bambaşka bir şey. Diğer çok sık kullanılan eklerimiz c, ci, cu ve cü. Evet, mesela örnek verelim. Simit, simitçi. Simit, yenen bir yiyecek. Simitçi yiyebilir miyiz? Yiyemeyiz. Simitçi bambaşka bir şey. Simitçi kim? Simiti satan kişi. Anlam tamamen değişti. Simit başka, yiyecek, simitçi ise simiti satan kişi anlamına dönüşmüş oldu kelimemiz. Diğer yapım ekleri sız, siz, suz ve süz. Evet, sız, siz, suz, süz ekleri kelimeye yokluk anlamı katar. Mesela para, para, parasız. Para, para ne? Bir şeyleri aldığımız, alışveriş yaptığımız bir araç. Parasız ise ne demek? Parası olmayan kişi anlamına dönüştü. Sız ekini eklediğimizde anlam tamamen değişti. Para, parasız. Farklı anlamlara dönüşmüş oldu. Şimdilik öğrenmemiz gereken yapım eklerimiz, kelimeden kelime türeten eklerimiz bunlar. Şimdi defterinizi çıkarın, birlikte örnekler çözerek daha iyi kavrayalım. Videomuzu durdurarak defterinize yazabilirsiniz. Böylece daha iyi anlamış olursunuz. Şimdi etkinliklerimize geçelim.
Yapım ekleri ile ilgili örneklerimizi çözelim. Aşağıdaki ekleri kullanarak yeni kelimeler üreterek yazalım. Evet, eklerimiz l, li, lu ve lü. Bu kelimelere bu ekleri getirerek yeni kelimeler türeteceğiz. Köy, köyden Köylü kelimesini türetiyoruz. Köyde yaşayan kişi anlamına geldi. Şekerden şekerli, çok şeker konulmuş anlamında. Yaradan yaralı, yani yarası olan kişi anlamına dönüştü. Tuz, tuzlu, tuzdan tuzlu, yani çok tuz katılmış anlamına geldi. Gözlükten gözlüklü, gözlük takan kişi anlamına dönüştü kelimemiz. Evet, aşağıdaki eklerimiz lık, lik, luk ve lük ekleri. Kömüre lük eki gelecek. Kömürlük, kömürün konulduğu yer anlamında. Kömürlük. Kitaplık ise kitapların dizildiği raflar anlamına geldi. Kitaplık, anlam değişti. Diz, hangi ek getirilmeli? Lik eki getirilmeli. Dizlik. Dize takılan koruma anlamında. Yağmura luk ekini getireceğiz. Ne olacak kelimemiz? Yağmurluk. Ne oldu? Yağmurda korunma giysisi anlamına dönüştü. Göz organımız. Lük eki getirilince ne olacak? Gözlük. Göze takılan görme aracı anlamına dönüşmüş oldu. Evet, buradaki yapım eklerimiz c, ci, cu ve cü ekleri. Kaleye hangi ek gelmeli? Kaleci. Kaleyi koruyan kişi. Yazı, yazıcı. Ne oldu yazıdan? Yazıcı. Yazıyı çıkaran alet. Yol kelimesine cu eki ekleyeceğiz. Yolcu. Yolda giden kişi. Süt, sütçü. Ne oldu? Kelimemiz sütten süt satan kişiye dönüşmüş oldu. Simitten simitçi. Bu da simit satan kişi olmuş oldu. Eklerimiz sız, siz, sus ve süz ekleri. Tuz, tuzsuz. Tuzu az olmuş anlamına dönüştü. Para, parasız. Parası olmayan kişi. Sürücü, sürücüsüz. Sürücüsüz ne demek? Sürücüsü olmayan araç anlamında. Ev, evsiz, evi olmayan kişi. Gözlük, gözlüksüz, gözlüğü olmayan kişi. Anlamlar değişti. Kelimelerimiz farklı anlamlar almış oldu.
Aşağıdaki kelimelerden aldığı ekle yeni anlam kazanmış olanları işaretleyelim. Bakalım, kalem, kalemi aynı anlamda, kalem, kalemler çoğul ek kazanmış birçok kalem anlamında. Burada kalem kelimesinden lik eki alarak kalemlik kelimesine dönüşmüş. Yani kalem konulan kutu anlamına dönüşmüş. Anlamı değişen kelimemiz bu. Buzu, buzluk, buzları. Burada anlamı değişen kelimemiz hangisi? Buzdan buzluk, buzun konulduğu yer anlamına dönüşmüş. Anlamı değişen kelimemiz buzluk. Sanatçı, sanata, sanatı. Sanat anlamı taşımayan hangisi? Sanatçı, sanat yapan kişi anlamında. Anlam değişti. Derslik, derse, derste. Hangisinde anlam değişikliği oldu? Bu ikisi ders anlamında. Bu ise derslik, dersin yapıldığı yer anlamında. Anlam değişti. Sözlü, sözcük, sözcü. Evet, sözden sözlü kelimesi türedi. Sözlü sınav olabilir. Burada anlam değişti. Söz kelimesinden sözcük kelime anlamına dönüştü. Burada da değişti. Söz, sözcü eki getirilince ne olmuş oldu sözün anlamı? Söz söyleyen kişi, söz sahibi olan kişi anlamına dönüştü. Burada da anlam değişti. Üçünde de anlam değişmiş oldu. Evde, evli, evcil. Evde, ev anlamında. Evli ise iki kişinin bir araya gelmesi, birlikte yaşamaya başlaması, evlenmesi anlamında. Anlam değişti. Evcil ise evde yaşayan hayvan anlamına dönüştü. Burada da anlam değişti. Gazeteyi gazete anlamında, gazetede yine gazete anlamında, gazeteci ise gazeteye yazı yazan, haber bulan kişi anlamında. Burada anlam değişti. Odunluk, oduncu, odunlar. Burada çok fazla odun anlamında anlam değişmedi. Burada oduncu ise odun toplayan, odun satan kişi anlamına dönüştü. Anlam değişti. Odunluk ise odun konulan yer anlamına dönüştü. Burada da anlam değişti. Bileti, biletleri, biletsiz, siz eki getirilerek biletsiz, bileti olmayan kişi anlamına dönüştü. Anlam değişti. Dağ, dağcı, dağlara. Burada c eki getirilerek dağcı, dağa çıkan kişi anlamına dönüştü. Anlam değişti. C eki getirilerek.
Canı, canım, canlı. Buradaki can, lı eki alarak canı olan varlık anlamına geldi. Anlam değişti. Şekerli, şekerlik, şekerci. Şekere li eki getirilerek şekeri fazla olan anlamına geldi. Değişti. Şekerlik, lik eki getirilerek şeker konulan kap anlamına geldi. Değişti. Şekerci ise şeker satan kişi anlamına dönüştü. Burada da değişti. Tozlu, tozluk, tozu. Evet, tozlu, toz olmuş elbise anlamına dönüştü. Anlam değişti. Tozluk, tozu tutan yer anlamında. Burada da anlam değişti. Buradaki toz, toz anlamında. Anlamda bir değişiklik yok. Sıradaki örneklerimizi çözelim. Aşağıdaki ekler yeni sözcük oluşturan eklerdir. Yani yapım ekleri. Sözcüklere uygun ekleri getirerek yeni sözcükler oluşturalım. Yapım eklerini okuyalım. L, li, lu, lü, c, ci, cu, cü, lık, lik, luk, lük, sız, siz, sus, süs. Şimdi sözcüklerimiz bir örnek verilmiş. Kömür, kömürcü ve kömürlük. Kömür satan kişi, kömür konulan yer anlamında değişmiş. Para, paracı, parayı seven kişi anlamına dönüştü. Para, parasız. Ne oldu? Parası olmayan kişi anlamına dönüştü. Uyku, uykucu. Uykuyu seven kişi. Uykusuz. Uykusunu alamamış kişi anlamına dönüştü. Kuvvet, kuvvetli. Kuvveti fazla olan. Kuvvetsiz, kuvveti olmayan. İki farklı anlama dönüşmüş oldu. Şeker, şekerli, şekeri çok olan. Şeker, şekerci, şekerci ise şeker satan kişi anlamına dönüştü. Kitap, kitaplık, kitapların konulduğu yer. Kitapçı, kitapçı ise kitap satan kişi anlamında. Ev, evsiz, evi olmayan. Ev, evli, evlenmiş kişi anlamında. Dağ, dağcı, dağa çıkan kişi, dağcı. Dağlı, dağda yaşayan anlamında dağlı. Anlam değişti. Göz, gözlük. Göze takılan görme aleti. Göz, gözcü.
Gözetleyen kişi anlamında. Suç, suçsuz, suçu olmayan. Suçlu ise suçu olan kişi anlamında. Leke, lekesiz, lekesi olmayan. Lekeli ise lekesi olan anlamında. Yol, yolcu. Anlam değişti. Yolda giden kişi. Yolluk. Yolda yiyeceğimiz yiyecekler anlamında. Yola giderken aldığımız yiyecekler. Anlam değişti. Dikkat, dikkatli. Dikkati olan, dikkatsiz ise dikkati olmayan anlamında. Su, susuz. Susuz kalmak. Sulu ise suyu çok olan, sulandırılmış anlamında olabilir sulu. Başarı, başarısız, başarısı olmayan. Başarılı ise başarısı olan, başarılı kişi anlamında değişti. Güç kelimesinden iki tane yeni kelime türeterek bana yorumlar kısmına yazın. Bakalım kimler doğru cevap verecek.
Etkinliklerimiz burada bitti. Umarım anlamışsınızdır. Yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.